Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Pelin dans ediyordu ama oturdu. Evet arkadaşlar, dün bir video çekmiştik. Bonart değil mi? Bonart'ın sürpriz yumurtalarını açmıştık kızlar için ve erkekler için ama ikisinden kızlar için bir oyuncaklar çıkmıştı.
Kızların bundan çıkmıştı. Kızların kutusunda bunlar çıkmıştı. Erkeklerin de bu çıkmıştı.
Evet, dinozor mu ejderha mı? Evet, öyle bir şey. Şimdi bugün Pelin bir mavi bir pembe toybox açmak istiyor.
Bir de dün biz maviden başladığımız için bu sefer kızlar.
Bugün de pembe mi?
Evet.
Peki tamam. Şimdi bakalım. Sence ne çıkacak? Pelin belki hesap makinesi çıkar. Belki müzik kutusu çıkar. Hep zaten onun için alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Ama maalesef arkadaşlar hiçbiri çıkmıyor. Ne hesap makinesi, ne müzik kutusu, hiçbir şey.
Ya hesap makinesi çıksın. Müzik kutusunda sadece müzik oluyor, o kadar.
Ya hayır Pelin, yani çok saçma oyuncaklar çıkıyor. Şimdi bakalım, bu çok şey bir, yani hani bu açtığımız hiç markası bilinmeyen bir şey. Çıkan oyuncaklar onlar ve bu da Toy Box'un oyuncakları. Bakalım ne çıkacak. Gerçekten merak ediyorum. Evet, sakızımız.
Sakın sen yersin.
Ay, sen yersin.
Seversin.
<laughs> Şimdi kutumuz turuncu.
Evet.
Ve içinden bakalım ne çıkıyor.
Ya işte.
Ne?
Kullanmıyor.
Ya bu kez değişik bir şey çıksın. Değişik bir şey mi?
Değişik değişik.
Aa, evet, bu kez değişik bir şey gibi gerçekten. Kilit gibi.
Kilit zaten.
Ha, kilit. Arkadaşlar şöyle Pelin sen yap bakayım. Bu da anahtarı mı?
Bunu sokun diyor. Sonra bunu.
Evet. Kilit bu.
Dur bir saniye.
Bakalım.
Hı.
Ha, şöyle arkadaşlar kilit ve anahtarı da açıyor.
Ben kapatamadım. Kapatayım mı? Ay.
Tamam, neyse.
Böyle. Sonra böyle yapıyorsun.
Bunu da çevir. Ha, bakayım. Şöyle şurada da şeyleri var. Normal böyle kilitlerdeki gibi şifreler.
Ya anne, dün hani bunu açmıştık ya mavisini.
Tamam, bu çıktı.
Ondan pembe çıkmıştı.
Evet. Şimdi pembeyi açtık, mavi çıktı.
Pembeden de mavi çıktı.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu da anahtarı. Şöyle sevimli bir de anahtarı var. Tamam, bunu beğendim.
Ben de.
Şimdi bakalım maviden ne çıkacak.
Benim bunda iki tane daha vardı. Ama aynısı değildi de bir tanesi mordu, bir tanesi griydi.
Bizde mi? Yok. Ben hatırlamıyorum.
Anahtar
Yok, böyle bir şey yoktu.
vardı.
Ha, olabilir ama ben hiç hatırlamıyorum.
Yani
Şimdi bakalım onda ne çıkacak? Mavi olan da.
Sesinden belli. <laughs> Tarçın bir şey.
Güzel bir ses çıkıyor ama.
Ama hesap makinesi
Hiç bebeklerin oyuncakları olur ya. Değil.
değil. Hesap makinesinin sesi
Arkadaşlar zaten hesap makinesi kim bilir ne kadar da bir çıkarıyorlardır. Çünkü bu zamana kadar o kadar çok aldık ki biz. Hiç haddi hesabı yok. Ve hiçbirinden çıkmadı. Değil mi Pelin?
Ay yapışmış.
Evet, sakızımız gene burada. Turuncu şey, kutuya turuncu şey yapmışlar.
Ay bir de kırmızı.
Kırmızı. O da kırmızı çıktı onun da.
Bu resim var mıydı hiç? Yoktu.
Bilmem, illa vardır. Resimlerine dikkat etmedik hiç.
Aa bak bu da farklı.
Evet, belki resim değişmiştir bunun bak. Eklenmiştir.
Ha.
Kırmızı bir kutu çıktı. Bakalım ondan ne çıkacak? Açıkçası merak ediyorum. Kilidi beğendim.
Ben de.
O neymiş bakalım.
Bakalım da açılmıyor.
<laughs> Bazen Pelin takılıyor. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Yırtarak açtım.
Yırtarak açtın. O ne?
Sihir makine. <laughs> Sihir şey gibi bir şey.
Arkadaşlar şöyle kırmızı bir şey çıktı.
Allah.
Allah Allah, bu ne ya?
Dur bir saniye.
Aa, bunu da içinden.
Bozma. Ay anne onu.
Şöyle.
Dur şimdi anne.
Pelin yapsın bakalım. Evet, değişik bir şey çıktı. Şöyle bir de şeyleri var. 3, 3, 4 tane. Farklı. Onu alta mı takıyorsun? Tamam.
Yok. Yok.
Yok.
Bu değil mi?
Diğerine bak. Aynı değil mi hepsi?
Aynı. Neyse böyle kalsın.
Tamam. Bakayım bir amacını öğreneyim.
Dur bir saniye anne. Bakıyorum kulağa.
Ha, hepsini koyuyoruz. Tamam, kırmızıyı koydun. Sıra.
Üstten mavi.
Mavi diyor.
Sonradan tekrar kırmızı.
Tamam. Tamam. Başka?
Sonradan beyazı da buradan.
Beyazı.
Ay alttan. Hı.
Tamam, onu da alttan.
Oradan da. Şimdi öyle. Ne yapayım ben bunu?
Ne yapıyoruz?
Ha.
He anne şey gibi değil mi? Böyle hani bardağın içine böyle bir şey koyarsın. Böyle böyle yaparsın. Sonradan şöyle şey yaparsın böyle mesela.
Hı.
Böyle hepsini doldurmaya çalışır bir çalıştırırsın ya.
Ha, üst üste. Üst üste çıksınlar diye.
Ama bir tane içinde kaldı.
Evet, kaldı. Aç. Öyle yapmaya çalış bakayım. Bu değişik bir şey çıktı. Değişik bir oyuncak. Değil mi?
Aslında renklerini fark etmez yani sırasıyla yapmamıza.
Yok, bence de fark etmez o. İçine böyle koy bakalım olacak mı?
Heh.
<laughs> Oldu, olmadı mı?
Buradan.
Çevir. Arkadaşlar çıkan ses bunun sesiymiş. Şimdi bakalım Pelin düzgünce koyabilecek mi? Yok.
Ay.
Aa! <laughs> Çok düzgünce koyduk arkadaşlar. Süperdi.
Süper.
Ben bir göstereyim mi Pelin şunu?
Dur bir saniye.
Çok merak ettim.
Bir dakika. Hemen.
Sallayınca çıkardığı ses hoşuma gitti. Senin bebekliğin geldi aklıma. Senin Alper'in bebekliğiniz geldi aklıma. Böyle ses çıkan şeyleri çocuklar sever ya. Şöyle bir şey. Şimdi ben bırakacağım.
Tamam.
Aa! <laughs> Sen yap bakayım.
Bazıları geçmiyor delikler.
Evet.
Çünkü bir tanesi küçük, bir tanesi büyük ya deliği.
Bakalım aynı şeyde böyle yapabilsek, çıkarabilsek değil mi? Evet, bakıyoruz. Haydi, haydi. Diğer tarafa.
Ya iki tane kaldı ya.
Diğer taraftan mı çıkacak onlar da?
Ama aynı yerden şey oluyor. Dur bir saniye. Bir de şöyle deneyeyim.
Bunun başka bir şey vardır ya. Sence?
İlla. Dur azıcık daha şey yapayım.
Yap bakayım öyle. <laughs> Diğerleri.
Ay. Olmuyor ki.
Arkadaşlar diğerleri olmuyor. Diğerlerini karıştırsa onları. Bir kere zaten kırmızı takılı kalmış.
Ya bir tanesi ortada kalıyor böyle.
Evet.
Dur o zaman şey yapalım.
Şu boyutları aynı mı bunların? Bir versene onu da Pelin. Onu da bir koysana böyle. Aynı mı?
Aynen.
Aynı aslında. Bütün boyutları da aynı. Bu ne?
Mesela bunu buradan soksam.
Toybox'un bir yazısı ama. Şöyle.
Şey, sticker.
Sticker. Ne kadar küçük bir sticker. Bir daha mı deniyorsun? Şimdi Pelin bir daha deniyor arkadaşlar. Bir daha devirecek.
Yeter daha.
İki taneyi. Onları da oraya devir bakayım.
Böyle ayrıca yapabiliriz.
Evet, ikili ikili.
Dur bir saniye. Aklıma bir şey daha geldi.
Tamam, aklına gelen şeyi daha yap. Yani çok kötü değil ama böyle çok da işe yarar bir oyuncak değil. Değil mi? Şimdi bakalım. Oo, of, 3 tane.
Ama 3 tane oldu.
Ve gerçekten 3 taneyi güzel koymuştum Pelin.
Çünkü bir tanesi ortada sıkışıp kalıyor.
Sıkışıyor değil mi?
He, çünkü bak boruların birisi büyük, birisi küçük. Çünkü bunun bir şeyi var ya.
Acaba ortadan çıkartmak mı gerekiyor o anda ikisini?
Bence şey böyle karıştırıp karıştırıp onun işte böyle onu biraz daha böyle böyle takılmayacak şekilde yapıp da şey olabilir.
Sonra işte. Olabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir oyuncak çıktı. Ama ben bu kilidi beğendim açıkçası. Şöyle güzel mavili bir kilit ve bu da anahtarı. Burada evet şöyle
Yine 3 tane değil.
bir şey. Aa, gitti hepsi.
Aa.
<laughs> Buna böyle bir şey arkadaşlar. Bugün de bu çıktı. Dün de bu ikisi çıkmıştı. Bunlar da bilinmedik bir markaydı. Bunlar da Toybox'un. Gördüğünüz gibi hesap makinesi, müzik kutusu, bu tür şeyler yok. Bulamıyoruz. Demek ki yok. Demek. Değil mi Pelin?
Evet.
Evet. Ne yapmayı düşünüyorsun?
Biraz şunu çevirmek
Çevir bakalım. Hadi çevir, onu da çekelim. Oo, Pelin aslında şu an hazırlıksız yakalandı. Bu konuda iyi. Bir gün de onun için şey yapalım. Tamam mı?
istiyorum.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.